Merhaba arkadaşlar, hepiniz Benim Örgüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle hardal sarısı çok güzel bir yün var. Yünümün türü patik yünü arkadaşlar. Bütün markalarda aşağı yukarı patik yünleri aynı kalınlıkta oluyor. Bugün bu patik yünüyle e, tunus tığımı kullanarak size çok güzel bir e, tunus örneği göstereceğim. Yaprak desenli. Belki daha önce görmemişsinizdir. Benim en sevdiğim tunus örneklerinden bir tanesi, kalıp gibi duran bir örnek. Hemen başlamak istiyorum. Tığımın numarasını da söyleyeyim arkadaşlar. Bu elimdeki şu anda iki buçuk numara. Ee, tunus gagalı şiş. Belki daha önce kullanmamış olanlar vardır. Onlar için söyleyelim. Geldim. İlmeğimi oluşturuyorum en başta. Sonra tığım ve e, ipin kalınlığından kaynaklanan bir genişlik oluyor zincirimde. Bu, bu genişliği bozmadan, ekstra üstüne sıkıştırmadan burada ben e, biraz zincir çekerek başlayacağım. Şu anda benimki iki, dört, beş oldu. yirmi altı çift başlamak gerekiyor arkadaşlar. yirmi altı, yirmi sekiz başlayabiliriz zincirimizi. Bu şekilde. Bu gagalı şişlerden de tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Pek çok e, numarası da var. Bu şekilde zincirimi çekiyorum. Şu an, <clears throat> şu anda benimki yirmi altı zincir oldu arkadaşlar. yirmi altı zincirde ilk ilmeğimi tığım kadar, tığımın genişliğinde bırakıyorum. Hemen en son çektiğim zinciri boş bırakıp onun bir önündekinden girip ilmek alıyorum. Bütün tunus, tunus örneklerinde hangi, hangi örneği yapacak olursanız olun aynı şekilde başlanıyor ilk sırası. Bu şekilde zincirimin üst kısmından giriyorum. İlmeklerimi çekiyorum. İnşallah yeteri kadar da anlaşılıyordur görüntü olarak. Bu şekilde sonuna kadar, zincirimin sonuna kadar gidiyorum. İlk yaptığımız zincire kadar. Dediğim gibi ör-, e, videonun başında örnek için çift sayılı zincirle başlamak gerekiyor. Şu anda ben yirmi altı ile başladım. Siz hangi büyüklükte bir parça örmek istiyorsanız, yelek için mi, patik için mi, ona göre bu sayıyı ayarlayabilirsiniz. Tamamen yapacağınız işin büyüklüğüne bağlı. Bu şekilde şu anda bitirmek üzereyim. Bir tane kaldı. Hemen şişimin üzerini sayıyorum.
İlmeklerimi sayacağım. yirmi altı zincirle başlamıştım. yirmi altı ilmeğimin olması lazım. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. Şimdi bu şekildeyken ikinci sırayı iki iki geri alarak çıkıyorum arkadaşlar. iki geri, iki geri, iki geri, iki geri. Bu şekilde en başa kadar ikişer ikişer toparlayarak geliyorum. Burada bu kısmı çok sımsıkı yapmayın ama çok gevşek de bırakmayın. Zincirle aynı sıklıkta yapmaya çalışırsanız eğer, e, bu sırayı bitirdiğiniz zaman böyle bir fırfır gibi bir durumu ortaya çıkmaz. Marullanma durumu ortaya çıkmaz. Örnek daha güzel yerleşir. Bu şekilde iki iki geriye alarak satırımı bitirdim. Şimdi bu, bu şekilde ilk sıramız oluştu. İkinci sırada örneğimi hazırlarken iki tane zincir çekerek başlıyorum. Bir zincir, iki zincir. Birinci zincirimden girdim. Yine ilmeğimi çıkarttım. Şu kenar ilmeğime dokunmuyorum. Oradan bir şey yapmıyorum. İkinciden giriyorum. Önden tunus ilmeği aldım. Yine üçüncüden de önden tunus ilmeği aldım. Şimdi bunun hepsini dördünü birden topluyorum arkadaşlar. Bu şekilde şöyle göstereyim. Üstüne bir defa doladım. Tığımın ucuna ipimi. Şu en son topladığım ilmekten şöyle biraz daha yakın göstereyim. Topladığım ilmeklerin en sonuncusundan giriyorum. İpimi çektim, çıkarttım ilmeğimi. Bir alttaki biraz önce kullandığım tunus ilmeğinden tekrar giriyorum. Bir yanındakinden girdim. Tekrar bir yanındakinden girdim. Toplamda sayalım şimdi. İpimizi doladıktan sonra tığımıza dört tane ilmek almış olduk doladığımızla beraber. Şimdi dördünü birden geri çıkıyorum. Doladığım tığımda kalıyor arkadaşlar. Bu şekilde dolamış olduğum tığımda kaldı. Yine burada bir defa doluyorum. Yine şuradaki topladıklarımın sonuncusundan ilmeğimi alıyorum. Alttaki tunusumdan alıyorum. Yandaki ilmeğimden, bir yandaki ilmeğimden aldım. Yine dört oldu sayalım. Doladıktan sonra dört tane oldu. Bu dört taneyi tekrar çıkartıyorum. Yine doluyorum. En son topladığım ilmekten giriyorum. Onun alt bölümündekinden, sıradaki ilmekten ve yine sıradaki ilmekten giriyorum. Topladım hepsini birlikte. Yine bir kez doluyorum. Yine en son topladığım ilmekten başlıyorum girmeye. Girdik. Alttakinden girdik. Sıradakinden giriyoruz. Yine sıradakinden giriyoruz. dört tane doladıktan sonra dört ilmeğim oldu. Hepsini birden çıkartıyorum. Yine bir kez doladım. Yine en son topladığım ilmeğimden giriyorum.
Alttakinden. Bu, burayı bir kez kullanmıştım ama yine kullanıyorum. Sıradaki, yine sıradaki dört tane oldu. Hepsini topladım. Şöyle örnek birazcık çıkmaya başladı zaten arkadaşlar, fark etmişsinizdir. Yine doluyorum. Satırımın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Satırımızı bitirdikten sonra ikinci sıraya geçerken bir küçük püf noktası var. Yine sıradaki ilmeğimden giriyorum. Sıradaki ilmeğimden giriyorum. Dördünü birden topluyorum. Doladım yine. En son topladığım ilmekten giriyorum. Alttaki ilmeğimden, sıradakinden, sıradakinden. Doladıktan sonra dört ilmek yapmış oldum. Hepsini topluyorum. Bir kez doladım. En son doladığım ilmeğimden giriyorum. Alttakinden giriyorum. Sıradakinden, sıradakinden dört tane olmuştu. Yine dördümü topladım. Yine bir kez doladım. Son doladı, son topladığım ilmeğimden, onun altındaki daha önce kullandığım ilmeğimden ve sıradaki iki ilmeğimden giriyorum. Hepsini birden, dördünü birden topluyorum. Bir defa doladım. En son topladığım ilmeğim, alttaki daha önce kullanmış olduğum ilmeğim ve sıradaki iki ilmeğimden giriyorum. Hepsini birden topladım. Yine bir kere doluyorum. Aynı şekilde tekrar ettiğimiz gibi en son topladığımızdan, alttakinden, sıradakinden ve sıradakinden girdim. Hepsini birden topluyorum dört tanenin. Yine bir defa doladım. Şimdi ilmeğimi burada sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Burada arkadaşlar yapmam gereken bir tane şuradan giriyorum. Şurada bir tane ilmeğim var, oradan gireceğim. Bir tane şu son topladığımın arka tarafından giriyorum. İlmeğimi çektim. Bir tane de şurada zaten ön yüzde normal alabileceğim tunus ilmeğim var. Böylece yine ilmek sayımı tamamladım. Eğer ilmek sayısını tamamlamadan devam ederseniz arkadaşlar bir tarafa doğru eğik gitmeye başlar. Yine burada iki iki çıkarak devam ediyorum. iki çıktım. iki, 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 iki. Bu şekilde iki iki. Zaten ikinci sıralar çok basit oluyor. İlk sıra genellikle örneğin koyulduğu sıra oluyor. Ondan sonraki sıramız toparlama sırası hep aynı. Şimdi bir kez daha anlatacağım.
Bu sıranın başlangıcı da önemli oluyor arkadaşlar. Sayıyı tutturmak açısından. E, sayıyı tutturmak da e, bir tarafa doğru eğik gitmemesi için az önce de söylediğim gibi önemli. Yine en son yaptığım ilmeğe kadar geri aldım. Hepsini düğümledim bu şekilde. Burada yine bir, iki tane zincir çektim. Burada ikinci, ilk çektiğim zincirden, yani sondan ikinci ilmeğimden giriyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Şimdi burada arkadaşlar bir altta ilk ilmeği kullanmamıştım. Burada ilk ilmeğimi kullanacağım. Alttan giriyorum. İlmeğimi çıkarttım. Sıradaki ilmeğime geliyorum. İlmeğimi çıkarttım. Sıradaki ilmeğime geliyorum. İlmeğimi çıkarttım. Bunun dördünü birden topluyorum. Bir tane bırakıyorum. Bir defa doladım. Topladığım ilmeğimin dibinden giriyorum. İkinci sıra böyle başlıyor. Alttan giriyorum. Sıradaki ilmeğimden giriyorum. Sıradaki ilmeğimden giriyorum. Hepsini birden yine dört tanesini topluyorum. Yine doladım. Burada bulunan topladığım ilmekten girdim. Alttakinden, daha önce kullandığım ilmekten girdim. Sıradaki ilmeğimden normal tunus örgüyle giriyorum. Sıradakinden tunus örgüyle dördünü birden çıktım. Arada dolamış olduğum kaldı. Yine doluyorum. Topladığım dörtlü ilmeğimden en sonuncudan giriyorum. Bu en sonuncuyu tutturdum. Altta kullanmış olduğum bir tane daha var. Oradan da giriyorum. Sıradakinden giriyorum. Sıradakinden giriyorum. Dördünü birlikte topladım. Yine bir defa doladım. Yine dibinden giriyorum örneğimin. Alttan, bir sonrakinden, bir sonrakinden hepsini topluyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar örneğimiz. Şöyle örnek ortaya çıktı zaten modelimiz. Ben hızlı bir şekilde hemen bunu tamamlayıp size tamamlanmış halini göstermek istiyorum. Her zaman söylüyorum, böyle bir sırayken iki sırayken güzelliği fark edilmeyen bir örnek tamamlandığı zaman çok güzel görünebiliyor. Hemen hızlı bir şekilde örneğimi tamamlayacağım. Size göstermek istiyorum. Ben örneğimi hızlı bir şekilde tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde yaprak desenli tunus örgü oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şöyle de göstermek istiyorum yakından. E, mutlaka denemenizi önerdiğim, özellikle bebek battaniyesi için çok uygun bir model. Hem güzel kalıp gibi duruyor hem de çok fazla sert değil. E, mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim modellerden bir tanesi. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyelim. İnşallah herkes yapar ve güzel günlerde de sağlıkla kullanır.